وما أحياء ولكن لا تشعرون. أولئك عليهم العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ila'l hakki ve ile'n necati ve ila tariqin mustakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. İşte onlar vatan olsun diye canlarını, kanlarını senin yoluna verdiler. Tüm şühedaya, şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Merhametinle muamele eyle ya Rabbi. İşte o gecede, sene-i devriyesinde bulunduğumuz o gecede Şanlıurfa'mızdan da bildiğimiz kadarıyla Mustafa Direkli kardeşimiz de senin yoluna çıktı, kefenini giydi, canını, kanını, malını senin yoluna verdi. Şühedamıza ve bütün şehitlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi.
Katılımdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah saat 19 itibariyle gece 00.13'e kadar inşallah yine aynı ruhla Türkiye aşkına diyerek de programları devam ettireceğiz. Başta Mustafa kardeşim olmak üzere tüm şehitlerimizi ve cümle geçmişlerimizi Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, mekanları cennet olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Tekrar bu mezarda yatan tüm mümin ve mümine kardeşlerimizi, bahseden de şehitlerimiz için ve hasreten Allah rızası için El Fatiha.